Şerefsiz mi var bizde?
Amına koyarım lan.
Evet, sizden bir tane şerefsiz.
Ben onu tanımıyorum.
Oğlum hangi kim kanka o?
O
Ballasın amına koyarım.
kanka.
Ballaslı hayır abi, her şeyi bana
Hayırdır lan?
Oğlum ballasın amına koyarım.
Ya ballası öldürürüm oğlum.
Oğlum ne diyorsun lan? Sen gel hele bakayım bir gel.
Ha gel lan, hayırdır oğlum Sorun var.
Ne oldu, sıkıntı yok kardeşim, gel.
Siz bir gelin gelin.
Dışarı gel.
Atarlı giderli nasıl konuşuyorsun? Gelin bakayım.
Beklesene bir dakika bir dakika. Benim bir göz... Dursana bir dakika, göz programım var, onu bir halledip geliyorum bir dakika.
Göster program bekledim.
Gel lan.
O ne yapıyorsun kanka, salak mısın? Şu an yapamazsın, adam gözler diyor, mal mısın?
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç, ananı avradını sikim, kaç kaç.
Evet, yarran yemiş bulunmaktayız.
Yok kanka.
Yattı. Two down, two down, two down.
User joined your channel.
Aptal zencisi.
User disconnected from your channel.
Siktir git.
Destek.
User joined your channel.
Destek katı diyor ya.
Şimdi geldim ya takılmak için, nasılsınız? Ne oluyor? Sizde niye Uzi var ya?
Lost MC, Lost MC.
Lost MC'den misiniz?
Yok, Lost MC'den değilim ya. Lost MC'nin peşinden koşuyordum. Ben şerifim ya. SSD'nin başıyım.
Belli.
Konuşamıyorum o derece.
Şey var. Buyurun beyefendi. bir şey yapılacak?
Yo değilim.
Nope.
Allah.
Nope.
Trojan kası, Trojan, Trojan, Trojan,
Trojan, Trojan, Trojan.
Nope.
Banlandım.
Oğlum bıçaklarım lan sizi.
User left your channel.
İyi misin Morris?
Bunlar bize bıçak çekti abi.
Siz Travis'e bıçak mı çektiniz?
Şu bize bıçak çekti abi.
User disconnected from your channel.
Ne yapıyorsun birader sen?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya bir sakin
Aga kim insanları bıçaklamakta tehdit ediyor?
Abi bıçaklamakla tehdit etmedi. Bıçağı eline aldı. Yere yatırdım ben onu. Yoksa bıçaklayacaktı beni.
WhatsApp web'ten Travis'i götten.
Yazık kafana.
Hayda, ne dedi ya?
Vardı.
Ya?
Bu muydu?
Evet abi. Bıçak çekti bana. Yere yatırmasam beni bıçaklayacaktı.
Az önce motor
Vuruyor arkadaşım o zaman, o niye benim arkadaşım?
Abi bisikletimizi çaldı abi.
Kim bisikletinizi çaldı kanka?
Bana da bıçak çekebilir misin?
Olayı anlamadım beyefendi. Ne oluyor?
Arkadaşım.
Sen kimsin?
Kime bıçak çekti?
Bana yapabilir misin sence onu?
Bilmem, yapabilir miyim?
Arkadaşlar
Yap bakalım, deneyelim.
Al.
Oo!
Abi bu biz.
Hayırdır birader?
Bir sorun mu var dostum?
Önümü niye kesiyorsun? Hayırdır oğlum?
Hayda. Sakin sakin sakin.
İstesem kafasını deşeceğim pezevenkin. Hadi gel.
Hello motherfucker.
Hayda.
Target locked.
Adam uçtu kanka ya.
Ne oldu lan adama?
Kanka futbol topu mu görüyorum ben, yanlış mı yani?
Ben adam bu arabayı alacağım.
Kanka sanki şurada bir futbol topu mu var, baksana bir.
Adama bir şey oluyor. Lan?
<laughs> Kanka o ne öyle? O ne öyle kanka?
O ne amına koyayım?
Hile kası kanka.
Amına kodum topu, ne yapıyorsun lan?
Oğlum değilim lan, değilim. Kur'an çarpsın değilim. Memurum ben.
Hayır.
Bu ne amına?
Hayır, hayır.
Amına kodumun topu ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka bir iki dakika seninle özel konuşabilir miyiz?
Mekaniğe sus.
Benle mi?
Kel olan arkadaşla.
Buyur konuşalım kanka.
Kanka araçtaki arkadaşım Morris'e niye küfür ettiniz öyle dedi.
Küfür etmedik kardeşim, öyle bir şey yok, silah çektik.
Silah çektiniz ya, motelde sıkmıştım.
silah mı?
Oğlum bura güven...
Bas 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 bas.
Burası değil ama kanka sen bilirsin. Oh shit, oh man, motherfucker.
Şu yukarıdaki araçlara
Evet bu sık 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 bak. Tamir ediyor bu sık sık sık.
Sıkma sıkma, bayılacağım, tutuklayacağım.
O reis aldın onu, aldın onu, aldın onu, aldın onu.
Tamam teaser daha kalkamaz, teaser daha kalkamaz.
Kalkamaz daha yavaş.
Kelepçeyle bunu, kelepçeyle.
Aga beni kelepçeledim.
Aga ben hallettim, tamam sorun yok. Ben Ben hallettim.
Tamam.
Sıkıntı yok, halledildi.
Öldü mü?
Aga beni bir
bayıldı mı?
Bayılttım.
Tamam biz hastaneye götürürüz şimdi.
Tamam.
Beyler siz uzaklaşın.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Pardon memurum. Özür dilerim.
Uzaklaşalım.
Aldım.
Dwayne şu keli bir sorguya çekelim gel.
Aynen
Dostum troll kasın ölenlerden biri de benim artık. Bir şey yapabilir miyiz beni?
Kanka dur ya sen baygınsın dur.
Troll kasını öldürmedi kanka seni ya.
Kanka senin troll kası öldürmedi. Şimdi hadi dur.
Gel bakalım.
Şunu bir ayılt bakayım, tokatla şunu bir ayağa kalksın.
Oo, şöyle iyice yaydıralım. İyice yaydıralım şöyle.
Elini şaplaklayalım mı şimdi bunu?